Öğrenciler çok meraklı ve öğrenmeye açık. Birlikte eğlenerek öğreniyoruz.
Okul olarak en çok istediğimiz şey çocuklarımız okula mutlu gelsinler, heyecanlı gelsinler. O heyecanı kaybetmesinler. Ada bu anlamda bize büyük bir heyecan kattı. Derslerde çocukların daha motive bir şekilde, daha uzun süre dersi daha iyi bir şekilde dinlemelerini sağladı. Robot öğretmen deyince Japonya'dan mı geliyor diye düşündüler ilk etapta. Tabii biz Japonya'dan olmadığını, Türkiye'de üretildiğini söyledik Akın Robot tarafından. Bu aslında gurur verici bir şey. Türkiye'de böyle bir atılımın yapılması. Tabii çocuklar önce şaşırdılar. Onunla iletişim kurmak için sabırsızlandılar. Merak ettikleri her şeyi sordular. Ada da tabii onlara güzel cevaplar verdi. Bu da ilerleyen süreçte aralarında bir bağ oluşmasını da sağladı. Şu an çocuklarımız Ada'yı çok seviyorlar. Okulda olması, Adanın burada olması çocuklarımızı gayet mutlu ediyor.
Ada ile derslere birlikte girdik. Ada İngilizce derslerinde teknolojinin getirdiği faydalarla birlikte güzel şekilde ilerlememize sebep oldu. Ada ile öğrencilerimiz daha cesur bir şekilde, daha atılgan, özellikle çekingen öğrencilerimiz daha katılım sağladılar. Öğrencilerim Ada'yı çok seviyor. Derslere olan ilgileri gözle görülecek şekilde arttı. Ada özellikle konuşma pratiğinde büyük bir destek sağlıyor. Öğrenciler onunla diyalog kurmaktan hoşlanıyor ve telaffuz becerileri daha da ilerledi. İngilizceye olan özgüvenleri fazlasıyla arttı bu şekilde. Ben teknolojinin eğitimi desteklemesi gerektiğine inanan bir öğretmenim. Ada da bunun için harika bir araç oldu bizim için.
Eid, Diwali, Chinese New Year, Holi, Halloween, Thanksgiving, Carnival, and Day of the Dead are some popular festivals.
Yes, what are some popular world festivals? Yes.
Ada öğretmeni biz okulumuzda İngilizce öğretmeni olarak kullanmaktayız. Okul dediğimiz sistem yaklaşık 200 yıllık bir sistem. Biz eğitimde de değişiklikler yapmamız gerektiğini düşündük. Çünkü 200 yıl önceki bir sistemi aynı şekilde devam ettiremezdik. Bu sebeple de Ada'yla yollarımız kesişti. Ada'yı okulumuzda İngilizce öğretmeni olarak kullanmaya başladık. Bu tür bir olanağın sağlanması velilerimizin de hoşuna gitti. Biz bir video paylaşmıştık. Ada orada dans ediyordu. Akşam bir velimiz aradı beni. Ya bir video gördük dedi. Bu robot dans da mı ediyor dedi. Evet dedik. Evde onu konuşmuşlar. Aa, dans da ediyormuş diye. Bir okulda bir robot öğretmenin kullanılması veliler anlamında da güzel dönütler almamızı sağladı. Çocuklar işledikleri ünitelerin konuşmalarını tamamen adayla o ünitenin dışına çıkmayacak şekilde gerçekleştiriyorlar. Robot öğretmen kullanımının aslında Türkiye genelinde yaygınlaşmasını istiyoruz, öneriyoruz da. Bazen şöyle dönütler alabiliyoruz. Hani robottan öğretmen mi olur? Bizim böyle bir iddiamız yok. Biz Ada için şunu söylüyoruz zaten. Ada bir yardımcı öğretmen.
Teknolojiyi öğretmenlerin yetenekleriyle buluşturmayı amaçlamıştık. Bugünün şartlarında bence okullarda artık mutlaka olması gereken bir yardımcı öğretmendir Ada. Öğretmenlerin yetenekleriyle de buluştuğu zaman bence çok iyi bir ivme kazandırıyor derslere. Aslında en başta da çocuğun okula mutlu gelmesini sağlıyor.